Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün vlog videosu çekeceğiz. Başlayalım, bu kadar.
Böyle o anı sporu da önerir, sever bu işi, şimdi tam video zaman.
Bebeğimizde çok güzel bir şey fark ettik. O da şu, gezmeyi çok seviyor. <laughs> Yani arabadayken, yani şu ana kadar ki Allah'a şükürler olsun hiç şey yapmadı. Ee, rahatsız hareketleri yapmıyor. Sessiz sakin arabada gezerken güzel güzel duruyor.
Melih Üzülmez, ben hep seninle birlikteyim. Melih Üzülmez, daha ne kadar şınav çekeceksin. Melih Üzülmez, leziz lezzetler hep olsun. Melih Üzülmez her çarşamba saat on dokuz sıfır sıfırda. Melih Üzülmez. Hmm, hmm. Hmm, hmm.
Şimdi oğlumuzu kontrole geldik. Normal bebek rutin kontrollerine geliyoruz. Ee, sarılık diye bir şey varmış. Biz oğlumuza kadar normal hayatımızda hiç dikkat etmemişiz o işe. E tabii ki oğlumuz olunca dikkat et yavrum. Oğlumuz olunca dikkat ettik o işe.
Dur.
İşte sarılık diye bir şey varmış. Biz şimdi bununla alakalı ilk etapta değerleri yüksek çıktı. Biraz böyle korktuk falan. Ama çok büyük bir sorun değilmiş. Normal kontrollere geliyoruz. Şimdi gireceğiz. Evet, kan verdik. Şimdi e, sarılık testi şu şekilde oluyor. Kan alıyorlar bebeğimizden. Ondan sonra bir buçuk iki saat sonucu çıkıyor ve ona göre de e, iyi veya kötü diyorlar. Diyelim sarılık testi yüksek çıktı. Ne yapıyorlar? E, neydi hayatım onun ismi? Fototerapi diye bir şey var. Onu yapıyorlar. O da ekrana resmi veririm. Bu şekilde bir şey. Bebeğinizi küçük böyle bir küvezin içerisine yatırıyorlar. Biz bir kere yatmıştık. Bundan sonra hiçbir zaman yatmayız inşallah. Ee, küvezin içerisine koyuyorlar. Ve bu şekilde bir maviye benzer mavi mor karışımı bir ışık veriyorlar. Ve o ışıkla tedavi ediliyor. Böyle bir e, durum. Yani sarılık e, değeri yüksek çıktığı zaman bu şekilde tedavi ediyorlar hastanede. Biz de ilk seferlerinde daha demin de söylediğim gibi yüksek bir değerle karşılaştık ve daha demin size göstermiş olduğum resimdeki gibi tedavi gördük. Ee, bir daha bu gerekir mi diye arada sırada testlere gidiyoruz, kontrollere gidiyoruz. Çünkü bu bizim tam anlamıyla bakarak anlayabileceğimiz bir şey değil. Ee, kan değerinde çıkan bir şey.
Biz de bu şekilde takipteyiz. Hem de genel e, sağlığından da haberimiz olmuş oluyor bu şekilde. O da güzel oluyor. Yani hem normal kontrolüne gelmiş oluyoruz, hem de sarılık testine gelmiş oluyoruz. Ortaya karışık güzel bir kontrol. Şimdi testimizi yaptığımıza göre biraz gezelim. Sakarya'da Gölya diye bir yer var. Bunu e, ben uzun süredir bilmiyordum. Yani yeni yapılmış gibi bir şey zannettim ama bayağıdır varmış. Geçenlerde arkadaşlarımla gittim oraya. Bayağı beğendim. Şimdi oraya gidiyoruz. Size de orayı göstermek istiyorum. Çünkü her zaman Sakarya'da çok güzel olan yerler var. Ben de size buraları göstermeye çabalıyorum. Ve şu an o tarz yerlerden bir yere gideceğiz. Gölya Park diye geçiyor ismi. Şimdi oraya gidiyoruz.
Ойлағанда түршігеді денем, күлімдесіңден таба алмай неден оян. Сен тек елес. Бұл мен емес, сен тек елес. Жаныма дауа, сен маған ауа.
Şimdi Gölya Park'ta böyle gölün üzerinde bir kafe yapmışlar. Ee, güzel bir yer. Bayağı iyi bir tane tost yedik. Küçüktü, doyurmadı. <laughs> Beni nasıl doyursun? <laughs> Abi yüz otuz lira mıydı? Bir tost yüz otuz lira.
Evet, yüz otuz lira.
Çayını beğendim ama çayı güzeldi. Ortamsa mükemmel. Ortama baksanıza. Burada e, Gölya'da farklı olarak hayvanlar var. Şu az geride ne vardı? Kaplumbağa vardı, iguana var, yılan var. Şimdi gideceğimiz yerde pelikanlar, maymunlar, farklı farklı çeşit kuşlar. Yani hem burası böyle bir piknik alanı, hem işte böyle gezmelik, oturmalık alan, hem de bazı hayvanların olduğu bir alan. Değişik, farklı bir yer.
Bu da pelikan.
Hem leylek hem pelikan. Bunlar pelikan işte.
Çok büyükler. Yani
Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama bayağı büyük.
yani buradan da bence büyüklüğü belli oluyor ama yani gerçekten devasa büyükler.
Değil mi? Evet. Annesi biz de buradayız. Oradan bize bak. Şimdi bu bölümde Gölya Park'taki hayvanlarla sizi baş başa bırakayım.
Burası ailecek, arkadaşlarla herkesle gelebilecek bir yer neredeyse. Gerçekten güzel bir yer. Yeşillik, mis gibi doğa. Her videomuzda zaten bunu söylüyorum. Her videoda söylemiyorum da. <laughs> Doğaya gittiğim her videoda söylüyorum. Doğa her şeydir yani. Yeşillik güzel. Bak burada da hediyelik eşya yeri var. Güzel. Hediyelik eşya var. Bence güzel mantık. Çünkü insanların sıkça gelip uğradığı bir yer. Yani böyle bir yerin olması güzel. Merkeze çok uzak değil bu arada. Merkeze belki on dakika uzaklıkta. Yani on dakika olmayabilir bile. O, o kadar söyleyeyim. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmuyoruz. Abone oluyoruz. Son iki üç videodur kanalımızın izlenmesi biraz azaldı. Şınav çekmiyorum diye mi bütün bunlar, ben anlamıyorum ki. Son iki videodur çekmiyorum. Al, al çekiyorum. Bütün her şey bununla mı <laughs> alakalı anlamadım ki. Tamam, bundan sonraki her videomda şınav çekmeye özen göstereceğim. Manzaranın tadını çıkarın.
Tamam.
Oğlumla da çek. Şöyle hemen duralım. Şimdi bir iki saat geçti sayılır. Kontrolleri almaya gidiyoruz. Bakalım sarılık değerimiz ne durumdaymış. Değerin sonucuna göre de size şeyi de anlatmış oluruz. İşte bu iyi veya kötü gibisinden. Yani sizde de en azından yeni çocuğunuz olduysa veya olacaksa bu konuda bilginiz olmuş olur. Yani daha yükseğe gitmesini engellersiniz bu sayede. Evet, şarj bittiği için evde videoya devam ediyorum. Gerçi ondan sonra dışarıda çok fazla bir şey yapmadık. Kontrolümüzü yaptırdık. Çok şükür ki on bir nokta elli gibi bir şey çıktı. Şimdi sarılık değeri on iki ve altı olursa sorun yok. Direkt on iki olursa da çok sorun yok. Ama böyle on yedi, on sekiz, on dokuz gibi bir şey olursa o zaman hastanede kalmanızı istiyorlar. Bununla alakalı tedavi yapıyorlar. Ama şükürler olsun ki biz de tedavi olmayı gerektirecek bir değer çıkmadı. Değerleriniz iyi dediler. Elhamdülillah çıktık, eve geldik. Şimdi videoyu şöyle kapatmak istiyoruz. dört adet Donatımız var. Bunları şimdi deneyeceğiz sizinle beraber. Şöyle göstereyim. Neyli olduklarını tam olarak bilmiyorum. Şunlar çikolatalı. O belli. Şu fındıklı. Bu pembe de frambuazlıdır herhalde. Sizinle birlikte böyle bir e, son yapmak istedim. Eşim de yanımda. E, şimdi hadi çikolata olandan başlayalım. Bu arada bu bayağı ek şey gibi, poğaça gibi bir şey.
Bence sen...
Ben daha çok tatlı gibi bir şey bekliyordum ama gel, daha yemedim de.
Bence bizim ülkede pişi gibi yapıp üzerine tatlı yapıyorlar ama dış ülkedeki bence daha farklı.
Hmm, bilmiyorum.
Bu arada ben hiç yemedim donut.
İlk olarak çikolata olan, çikolatalı olandan başladım. Yani bu bayağı bildiğin çikolatalı ekmek. <laughs> Yani ekstra bir şey hissetmedim. Ee, ve ben mesela bu donatı, donatı görüntü olarak tamamen tatlı, şekerli bir şey diye düşünüyordum. Bayağı ekmek bu. Oo.
Şimdi aroması geldi değil mi?
Olaylar değişti. İçerisindeki çikolata dolu dolu ağzıma gelince mükemmel bir hal aldı. Bayağı bayağı beğendim şu an. <laughs> Bayağı beğendim. Bayağı iyi. Şur- Şuradan direkt ısır. Fındıklı olanı deneyeceğim. Şu. Ya ben fındık diyorum, bilmiyorum. Bir sürü şey var. Antep fıstığı falan var. Şimdi bunu deneyeceğim. Mm-mm. Çok şekerli. Mm-mm. Olmaz. Ekmek algısıyla hiç bağdaşmayacak bir tat gibi geldi bana bu. Yani çikolata ekmekle bağdaşan bir tat gibi. Bu hiç öyle bir tat gibi değil. Ya da şu an bana mı kötü geldi bilmiyorum. Yok, ben buna devam etmeyeceğim. Bunu o kadar beğenmedim. Son olarak pembe olan. Bakalım bu nasılmış. Frambuazlıdır diye düşünüyorum. Yani nimet olduğu için kötü bir şey demek istemem ama rezalet bu. <laughs> Bu rezalet. Hiç beğenmedim. Çikolatalı olan mükemmel, diğer ikisini beğenemedim. Yani bana hitap etmedi. Siz belki bayılıyorsunuzdur. Ya çikolata olan, çikolatalı olanı da arasındaki yoğun yoğun gelince beğendim. Yoksa kenarlarını sadece ısırsam onun da bir esprisi yok. Ama çikolatası yoğun yoğun gelince Mükemmel. Bugünkü videomuzda böyle bir video oldu. Vlog videosu çekmiş olduk. Şimdi bizim e, şeylerimiz belli. Bizim konularımız belli. Spor, eğlence, vlog videoları çekiyoruz. Bu konulardan şaşmadan devam ediyoruz. En sevdiğiniz konu hangisi ise yorumlara yazın. Biz de ona göre videolar çekmeye devam edelim. Çünkü Allah'ın izniyle bizde konsept bitmez. Çekeceğimiz çok fazla şey var. Ama sizin istediğiniz şeyleri çekelim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenin, paylaşın, abone olun. Hoşça kalın.